Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli olduğunu ve güzel kazançlar elde edeceğimizi düşündüğüm yeni bir etkinlik videosuyla karşınızdayım. Umarım videomuzu sonuna kadar sıkılmadan izlersiniz. Ee, bazen videolarımızın uzun olduğuyla alakalı yorumlar okuyorum arkadaşlar. Bu konuda sizlerden anlayış bekliyorum. Herkesin anlama kapasitesi aynı değil arkadaşlar. Benim amacım herkese e, tanıtımını yaptığım içerikleri ayrıntılı bir şekilde öğretmek. Bu yüzden arkadaşlar videolar uzuyor. Yani anlayışlı olmanız gerekiyor bu konuda bence. Yani ne yaparsınız arkadaşlar? Eğer sıkılıyorsanız videoyu ileri alın. Önemli yerlerini görürsünüz zaten. Veya çarpı ikide, çarpı dörtte izleyin. Bu şekilde e, sizler bu sorunu çözebilirsiniz. Herkesi düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir giriş yaptım. E, kusura bakmayın arkadaşlar. Gate nokta i o borsasını bilmeyeniniz yoktur arkadaşlar. Ee, uzun zamandır faaliyet gösteren e, büyük bir borsa. Ee, ve arkadaşlar Gate nokta i o, Gate Türkiye borsasını kullanıma açtı. Bildiğiniz üzere Türkiye'de arkadaşlar e, faaliyet gösteren Türk borsaları var. Paribu, B T C Türk gibi bunlar en büyükleri. E, yaklaşık e, üç dört yıl öncesine kadar birçok borsa e, globalde faaliyet gösterirken bir anda arkadaşlar Türkiye şubelerini açmaya başladılar. Burada ne önemli arkadaşlar? Neden bir anda Türkiye şubelerini açtılar? Çünkü kripto para piyasasında dönen paraya baktılar. Türkiye ilk beşte ve pastadan pay alabilmek için Türkiye şubelerini yavaş yavaş açmaya başladılar. Binance, F T X, onun dışında arkadaşlar bazı borsalar daha var. İsimlerini tam hatırlamıyorum. Bence Gate nokta i o geç bile kaldı. Ve arkadaşlar kullanım açıldı dedik. E, kullanıcıları içinde birçok etkinlik yapıyorlar. Birazdan sizlere Gate Türkiye kullanıcılarına özel olarak düzenlenen startup etkinlikleri hakkında bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Bakarsınız, bakın önemli nokta şu: şartlara bakarsınız. Eğer size uyuyorsa katılırsınız. Mutlaka katılım sağlayın eğer şartları size uygunsa arkadaşlar. E, gerçekten güzel kazançlar mümkün. Binlerce dolar kazanan arkadaşlarım var. E, birkaç tane de görsel göstereceğim videomuzun sonunda. Elimden geldiğince arkadaşlar sizlere kazanç elde edeceğiniz borsa etkinliklerini tanıtmaya çalışıyorum. Özellikle yeni kurulan borsaların etkinlikleri güzel kazandırabiliyor. Ee, en azından kaydınızı gerçekleştirin arkadaşlar. Kenarda dursun. Yarın bir gün bize özel bir etkinlik yapabilirler. Ee, partnerlerinden arkadaşlar biriyim şu an. Yani partner derken borsada ortaklığım yok arkadaşlar. Yani bu ne demek? Yarın bir gün bana özel bir etkinlik yapabilirler. Bir ama etkinliği olur veya hacim yap, kazanç elde et tarzı. Bunlar önemli şeyler. Ee, ve ilk üyeler arkadaşlar, üye olmak bence önemli borsalara. İlla ki işimize yarayacaktır. Bildiğiniz Paribu'da, B T C Türk'te yapmış olduğunuz işlemlerin aynılarını arkadaşlar e, burada da yapıyorsunuz. Yani e, bu herhangi bir arkadaşlar bankadan buraya para yatırabilirsiniz. Bank, e, bankanıza para çekebilirsiniz. Al satı da burada yapabiliyorsunuz. Yani güzel gelişme. E, bunu da belirtmek istiyorum. Peki arkadaşlar ne yapacağız? E, startup etkinliklerini biliyorsunuzdur. Kanalımda startup etkinlikleriyle alakalı birçok video var. Startup nedir arkadaşlar? Hemen şu özetleyeyim sizlere. E, Gate Gateio anlaşmalı olduğu kripto paraların arkadaşlar airdrop'unu yapıyor. Tabii ki bu airdrop herkes katılamıyor. Belli şartları var arkadaşlar. Bu şartlara birazdan değineceğim. Ama bize arkadaşlar burada ayrıcalık var. Yani Türkiye kullanıcılarına inanılmaz bir kolaylık sağlamışlar. Bu kolaylığı birazdan gördüğünüzde şaşıracaksınız. Ama e, tabii ki bu kolaylığın yanında arkadaşlar e, varlıklar da önemli. Yani cüzdan varlığınız da önemli. Belli bir seviyede olması gerekiyor. Eğer bu ikisini karşılarsanız gerçekten ciddi paralar kazanabiliyorsunuz. E, bunu söylemiş olalım. Arkadaşlar e, globalde şu an startuplar e, devam ediyor. E, Gate T R'de startup yok. E, peki şunu diyeceksiniz hocam, startup globaldeyse bizim T R ile ne işimiz var? Arkadaşlar zaten olay şu. E, Gate T R'de hacim yapacağız. Startuplara Gate nokta i o'da katılacağız. Yani globalde katılacağız. O yüzden bizim hem Gate T R'ye hem Gate nokta i o'ya e, kayıt olmamız gerekiyor. Videomuzun açıklamalar kısmına hem Gate T R'nin hem Gate e, Global'in kayıt linkini bırakacağım. Katılmayı düşünenler video izledikten sonra tabii ki mutlaka ikisine kayıt olup kimlik doğrulamasını tamamlasın. Onun dışında startupların ne olduğuyla alakalı tanıtım videomuzu da ekleyeceğim. Bunu da mutlaka izleyelim arkadaşlar. Ben yaklaşık iki üç senedir katılıyorum ve gerçekten güzel paralar kazandım arkadaşlar. Aylık bazda bakıldığında en azından evimin ihtiyaçlarını belirli oranda karşılıyorum. Peki startuplar nerede hocam? Gösterir misiniz? Bize hızlı bir bilgi verir misiniz? Arkadaşlar birazcık hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın. Startup, bakın şunu bir açalım, bir görün. Şimdi ben bu videoda anlatmaya çalışırsam startup arkadaşlar çok yorucu olur ama mantığını kavrayacaksınız. Şu ana kadar bakın altı yüz doksan dört tane proje gerçekleştirilmiş burada. Ne yapılıyor arkadaşlar? Anlaşmalı oldukları kripto paralardan belli bir havuz oluyor arkadaşlar. Bakın Mayra token kırk bin dolar. Aşağı indim. Okra, Okratech elli bin dolar havuz var. E, ve Parex otuz altı bin dolar. Şu yanlarında yazılan yazıya dikkat edin. İlk olmayan, ilk olmayan yazıyor. Dikkat edin. Bunlar ne demek ilk olmayan? Arkadaşlar bunlar demek ki başka bir yerde listeli. Şu soru geliyor hocam, bunlardan alsam değer fiyatı artar mı? Artmaz arkadaşlar kolay kolay. Yani ilk olmayan zaten listeli. Burada e, insanlar ücretsiz kazanıyor. Fiyat niye artsın? Mantıklı düşün. Ama bakın önemli kısmını söyleyeyim. Şu ilk yazanlara dikkat edin. Gate nokta i o e, arkadaşlar Gate e, bazen ilk olan, yani hiçbir yerde listeli olmayanların burada airdrop'unu yapıyor. Bunlar ciddi kazançlar elde ettirebiliyor. E, şu an e, yani gösteremem onları ama mesela şurada yine farklı bir kripto para. Yani çok avantajları var aslında buranın. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Belirli şartlar var. Burada V I P seviyeleri var. Bakın V I P bir, V I P iki, V I P üç, e, V I P on altıya kadar gidiyordu yanılmıyorsam. E, arkadaşlar seviyeniz ne kadar fazlaysa burada e, kitleme işlemi yapıyorsunuz. Size havuzdan pay veriyor. E, gerçekten e, Gate token'i ilk zamanlar alanlar e, veya bu borsayı çok aktif bir şekilde kullananlar buradan düzenli gelir elde edebilir. Peki hocam e, şartlar neler? Bakın arkadaşlar bu gösterdiğim şartlar, bakın şu sayfa açayım şöyle.
Bu gösterdiğim şartlar sürekli Gate Global için geçerli olan şartlar. Bizi ilgilendiren kısım Türkiye kullanıcılarına için geçerli olan şartlar. Onu birazdan göstereceğim. Sadece ne kadar hafifletildiğini görün şartların bizler için. Normalde arkadaşlar bakın birçok yöntemi var V I P seviyemizi arttırmanın. Hacimle arttırma var mesela. Hacimle nasıl arttırılır? Mesela altmış bin dolar bir ay için hacim yaparsanız arkadaşlar V I P bir oluyorsunuz. yüz yirmi bin dolar yaparsanız V I P iki. iki yüz kırk bin dolar yaparsanız V I P üç. elli bin dolar pardon beş yüz bin dolar hacim yaparsanız V I P dört. Ben şu an V I P dördüm arkadaşlar. V I P beş için bir milyon dolar, aşağı doğru iniyorum. V I P altı üç milyon dolar, V I P yedi sekiz, V I P sekiz yirmi milyon, V I P dokuz, V I P on yüz milyon dolar. Bakın V I P on. En son V I P on altı üç milyar dolar. Ama arkadaşlar artık V I P ondan V I P on altıya kadar aynı olduğu için burası çok önemli değil. Burayı fazla önemsemiyorum. V I P ondan on altıya kadar aynı. Bunu bilelim sadece. E, ikinci durum gate tutarak. Arkadaşlar gate tutarak e, olabiliyorsunuz. V I P bir için yüz gate olmalı cüzdanınızda gate token. V I P iki için üç yüz, V I P üç için bin, e, V I P dört için iki bin beş yüz, V I P beş için beş bin, V I P altı için on iki bin, e, V I P yedi, V I P sekiz, V I P on bizim için önemli. Birazdan neden e, önemli olduğunu anlatacağım. Bakın yüz bin dolar hacim dedik. iki yüz elli bin gate token ve arkadaşlar bir de cüzdan varlığınız. Cüzdanınızda birçok kripto para var değil mi? Mesela farklı borsalarda saklayacağınızda yüklü yatırımlarınız varsa atın Gate e, Global'e. E, en azından arkadaşlar startuplardan üç beş bir şeyler kazanın. Parayı parayla yönetin. Mesela ne diyor? Cüzdanınızın toplam varlık bakiyesi. Bakın ne olduğu önemli değil. Bir sürü kripto para var. Varlık bakiyeniz iki bin dolarsa V I P bir, dört bin ise ve üstü ise V I P iki, on bin ve üstü üç bin, pardon V I P üç, yirmi bin ve üstü V I P dört, kırk bin ve üstü arkadaşlar V I P beş. Şöyle aşağı doğru ineyim. V I P ona dikkat edelim yine. V I P onda arkadaşlar iki milyon dolar ve üstü. Bunları söylemiş olalım. Ee, burası bu şekilde arkadaşlar. Bunları neden söyledim? Bu şartlar ağır şartlar değil mi arkadaşlar? Bunları hafiflettiler bizim için. Biz sadece hacim yaparak hem de çok düşük miktarlarda hacim yaparak V I P seviyemizi arttıracağız. Bu arada Gate Token'le alakalı şunu söylemek istiyorum. Şu an bir Gate Token beş nokta yirmi dört dolar. Ben de biliyorsunuz arkadaşlar, ben uzun süredir takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. iki bin altı yüz küsür tane e, Gate Token var. En fazla on üç dolara gördü. Ben boğa sezonunda on üçü de geçeceğini düşünüyorum. Ama borsada bir sorun olmazsa bakın şartımı da söylüyorum. Borsa arkadaşlar kapanırsa benim suçum değil yani, adamlar e, kapatmak isteyen her türlü kapatır. Devam ettiren her türlü devam ettirir. Güzel bir şekilde gidiyor. üç nokta dokuzdan almıştım. beş nokta yirmi dört arkadaşlar. Yaklaşık üç bin küsür dolar karım var şimdiden. Tabii uzun süre oldu. Satmadım on küsür dolarlarda olsun arkadaşlar. Etkinliklere katıldığım için benim için herhangi bir sorun yok şu an. Arkadaşlar startup şartları. Ee, yani bu e, Gate T R kullanıcılarına, yani Türkiye kullanıcılarına özel şartlar. E, detayları söyleyeceğim. Öncelikle e, Gate Türkiye borsasına kayıt olmanız gerekiyor. Hangisi arkadaşlar? Bu görmüş olduğunuz e, borsaya. Videomuzun açıklamalar kısmında hepsinin arkadaşlar adımları yazacak. Önce buna kayıt oluyoruz ve kimlik doğrulamamızı tamamlıyoruz. İkinci adım. Gate Global borsasına kayıt olun. Hangisi global arkadaşlar? Bakın burada Gate T R yazıyor. Globalde Gate nokta i o yazar direkt. Buna da kayıt olup kimlik doğrulamasını K Y C ikiye kadar yapıyorsunuz. Bakın bunlar kesinlikle şart. Üçüncü adım. Arkadaşlar her iki borsada kimlik doğrulamasını tamamlayı zaten söyledik. Dördüncü adıma geçelim. Gate Global borsası toplam varlık bakiyesi beş yüz dolardan fazla olacak. Yani arkadaşlar burada olay ne? E, Gate Global biliyorsunuz şurası. Burada beş yüz dolar ve üzerinde bakiyeniz olacak startuplara katılmanız için. E, onun dışında yani yanlış yerde lütfen bulundurmayın. Bu e, bakiyeyi arkadaşlar en son etkinlik bitmeye yakın da atabilirsiniz. Şu an önemli değil. Neden? Çünkü Gate T R'de hacim yapacağız arkadaşlar. Yani Gate T R'de hacim yapacağız. E, startuplara biz Gate nokta i o üzerinden katılacağız. Mantık anlaşıldı mı? Gate T R'de hacim yapacağız. Seviyemizi yükselteceğiz arkadaşlar. Ve e, startuplara Gate nokta i o'da katılacağız. Onun için elinizdeki parayla önce hacminizi yapın. Daha sonra paralarınızı Gate nokta i o'ya aktarın. O yüzden iki borsanın da kayıt linkini ekledim. Şimdi arkadaşlar daha iyi anlayacaksınız. Ne diyor? Bakın burada ne yazmışım? Gate Türkiye borsasında hacim yap ve V I P seviye, V I P seviyeni yükselt. Ne yapıyoruz? Hemen söyleyelim. Bakın. Ne kadar arkadaşlar şartların hafifletildiğini göreceksiniz. Normalde, normalde geliyorum şöyle. Açalım bakalım arkadaşlar şurayı. V I P dört hacim ne kadar arkadaşlar? V I P dört için geçerli hacim beş yüz bin dolar değil mi? Peki bunlar ne yapmış Türk kullanıcılar için, Türkiye kullanıcılar için? dört bin dolar. Bakın arkadaşlar normalde beş yüz bin dolar hacimle V I P dört oluyorken adam diyor ki sen diyor e, gel dört bin dolarlık Gate Türkiye'de ama bakın globalde yapmıyorsunuz. dört bin dolar hacim yap diyor. Ben seni diyor V I P dört yapayım diyor. Bu arada bunlar arkadaşlar on beş gün geçerli. on beş gün sonra arkadaşlar sıfırlanıyor. Geçen ay yapmışlar da o bir ay sürmüştü. Onun videosunu hazırlayamadım. Bu ayki on beş gün sürüyor. Yani e, şey diye düşünmeyin hocam on beş günde ne olacak ki? İnanılmaz arkadaşlar kazanç mümkün. Bakın resim göstereceğim size birazdan. on beş günde e, on tane etkinlik olsa çok güzel paralar kazanırsınız. dört bin dolara on on beş dolar belki fee harcarsınız ama e, kazanacağınız paralar e, daha yüksek olacaktır. V I P beşe geldim. beş bin dolar hacim yap diyor. V I P altı için altı bin dolar. Bakın arkadaşlar şöyle bir açalım. Normalde V I P altıya ne kadar istiyor hacim? üç milyon dolar istiyor. Ama e, Türkiye kullanıcıysan diyor altı bin dolar yeterli diyor. Amaç ne? Borsanın kullanımını arttırmak. E, ve hani popülerleştirmek arkadaşlar Türkiye'de. yedi bin e, dolarlık hacim yaparsanız V I P yedisiniz. sekiz bin dolara V I P sekiz. E, arkadaşlar dokuz bin dolar hacim yaparsanız V I P dokuz ve on bin dolar yaparsanız V I P on. Ben bunu yapacağım şahsen, onu belirteyim. Ayrıyetten şunu da diyor. Sen kardeşim mesela V I P dörte kadar hacim yaptın. Bir de e, Gate T R'ye bakın, Gate, Gate nokta i o'nun Türkiye e, şubesine beş yüz T L yatırırsan Türk lirası arkadaşlar. Bakın Gate Global'i demiyorum. Gate Türkiye, yani şuna karıştırmayın bunları lütfen. Buraya. Buraya kayıt olup kimlik doğrulamanı yaptın. Buraya beş yüz T L yatırırsan sana ekstradan bir tane daha e, V I P seviyesi veriyor. Mesela V I P beşe kadar geldin, daha fazla yapamadın. Arkadaşlar bir tane daha geliyor, V I P altı olmuş oluyorsun. Şimdi sadece bu hacmi yapmak yetiyor mu? Maalesef yetmiyor arkadaşlar. Adamlar diyor ki tamam sen hacmi yaptın, seviyen arttı ama diyor cüzdan bakiyen de önemli diyor. Önceden Tether tutmak gerekiyordu. Şimdi değiştirdiler. Adam diyor ki sen V I P dörde kadar geldin. E, dört bin dolar hacmini yaptın. Bir de cüzdan bakiyene bakacağız. Eğer cüzdan bakiye, bakın toplam varlık diyor arkadaşlar. Yani Tether demiyorum. Cüzdandaki toplam paranız üç bin iki yüz dolar ve üzerindeyse diyor maksimum pay alırsın diyor. Biliyorsunuz arkadaşlar startuplarda pay var. Ee, birazdan ona da, onu da resmini de gösteririm. üç bin iki yüz dolar varsa diyor sen maksimum kazanç elde edersin. Gelelim V I P beşe. beş bin e, dolarlık hacmi yaptın. Şunu diyor adam. Cüzdanındaki e, toplam varlık beş bin dolar ve üzerindeyse diyor maksimum kazanç elde edersin. Hocam diyebilirsiniz hocam ben mesela V I P dörde kadar kastım ama üç bin iki yüz dolar yok. E, bin beş yüz dolarım var. Yine kazanç elde eder miyim? Edersin ama üç bin iki yüz arkadaşlar olursa maksimum kazanç. Sonra V I P altı için e, sekiz bin dört yüz dolar bulunduran birisi varlık olarak bahsediyorum arkadaşlar. Maksimum kazanç elde ediyor. V I P yedi için on iki bin sekiz yüz, V I P sekiz için on altı bin sekiz yüz maksimum seviye. V I P dokuz için e, arkadaşlar yirmi bin dolar. V I P on için de otuz bin dolar bulundurursanız varlık olarak maksimum kazancı elde etmiş oluyorsunuz. E, nasıl e, arkadaşlar yapacağız? Dediğim gibi e, bunların hepsini Gate T R'de yapacaksınız. Gate T R'ye kayıt oldunuz, kimlik doğrulamanızı yaptınız. E, şurada alsat kısmı var. Buraya para aktaracaksınız arkadaşlar. Alsat kısmında hacim yapacaksınız. Hangi hacimleri? Burada belirtilen hacimleri. Şunlara bakın. Bunları yaparsanız V I P seviyeniz artacak. Onun dışında bir de cüzdan bakiyenizin olması gerekiyor. Cüzdan bakiyesi arkadaşlar e, dediğim gibi nerede olacak? E, cüzdan bakiyesi globalde arkadaşlar. Bakın Gate T R'de bulunmayacak. Şuradakileri görüyor musunuz? Hacmi şunu Gate T R'de yaptık. Ama cüzdan varlığı arkadaşlar Gate Global'de olacak. Bakın şunda. Fark anlaşılmıştır. Hacim için Gate T R'yi kullanacağız ama cüzdan arkadaşlar bakiyesi, yani tutmamız gereken e, maksimum tutarlar Gate Global'de olacak. Mantık kavranılmıştır, kavra, e, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Lütfen arkadaşlar bu noktaya dikkat edin. Anlamadığınız yerleri sorun ama gayet basit bir şekilde söylüyorum. Hacmi Gate T R'de yapacaksınız. Hacminizi yapın arkadaşlar. Paranızı direkt aktarın yani Gate e, Global'e. Bu kadar basit. Burada yazılanların hepsinin aynı bu şekilde olmasına gerek yok. Daha da az olabilir arkadaşlar. Ama ne kadar çok olursa o kadar kazancınız fazla olur. Ve son olarak arkadaşlar bizim e, form doldurmamız gerekiyor. O formu da videomuzun açıklamalar kısmına bırakacağım. Peki hocam o form nasıl bir form? Bakın hepsini yaptınız. Ne yaptık önce? Hem Gate Global'e hem Gate e, T R'ye kaydımızı oluşturup kimlik doğrulamamızı tamamladık.
Daha sonra arkadaşlar e, bu etkinliklere katılmak için Gate T R'de hacimler yaptık. O hacimleri görüyorsunuz. Buradaki hacimleri yapacaksınız. Şu hacimleri. Hacim yapıp V I P seviyemizi arttırdık. İsteyenler e, Gate T R'ye beş yüz T L'de yatırarak artı bir V I P alabilir. Onun dışında Gate Global'de arkadaşlar şurada yazılan tutarlar bulunacak. Bakın burada yazılan tutarlar maksimum tutarlar. Daha az bulunabilir mi? Bulunabilir ama şunu söylemek istiyorum. Mesela siz arkadaşlar V I P dörtsünüz. üç bin iki yüz değil de e, bin dolar tutabilir miyim hocam diyorsun. Tutabilirsiniz ama beş yüzün aşağısında tutamazsınız. Zaten şart neydi arkadaşlar? E, minimum beş yüz dolar bulunacak. beş yüz üzerinde ne tutarsanız tutun kazanç elde edersiniz. Ama maksimum e, tutarla katılırsanız mesela sizin arkadaşlar kenarda otuz kırk bin dolarınız var. Hacmi yaptınız, seviyenizi arttırdınız. otuz bin dolar da cüzdan bakiyeniz gözüküyor globalde. Katıldınız, çok güzel kazanç mümkün. Şunu isteyenler yapar arkadaşlar, bunu söyleyeyim. E, peki hocam form e, linki, hemen form linkini göstereyim sizlere. Arkadaşlar formu şöyle bir göstermek istiyorum. Katılım formunu bırakacağım dediğim gibi videonun açıklamalar kısmına. Arkadaşlar formda neler var? Şöyle indim. Bu arada bakın etkinlik e, Mart'ın yirmi ikisinde başladı. Nisan'ın yirmi ikisinde bitiyor. Bayağı bir zamanımız var. Arkadaşlar bu süre bitmeden sizin V I P e, seviyeniz arttırılmaz. Bu bittikten sonra on beş gün içinde sizin arkadaşlar seviyeniz arttırılacaktır. Lütfen hesabınızı sık sık kontrol edin. Yani V I P seviyesi globalde olduğu için sürekli globale bakmanız gerekiyor. Peki hocam buradan sonra ne yapıyorum? Hemen söyleyelim. Arkadaşlar buraya Gate nokta I O U D. Peki buna nasıl ulaşacaksınız? Globaldeki U D'nizi yazın diyor. Hemen globale geldiniz. Şurada profil resmi var. Buna tıklayın. U D yazıyor zaten. Şimdi ben göstermeyeceğim arkadaşlar burayı. Onun dışında tekrar buraya geldik. Gate T R U D arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde Gate T R'ye geldiğinizde bakın şurada profil resmi var. Buna tıklarsanız U D şeklinde yazıyor. Son olarak da arkadaşlar hedeflenen V I P seviyesi. Mesela bu ne demek? Siz geldiniz, sayfayı açtım. Arkadaşlar yedi bin dolar hacim yaptınız değil mi? yedi bin doları geçtiniz. O zaman otomatikman siz neyi hedefliyorsunuz? V I P yediyi. Hemen ne yapacaksınız? Buradan açalım şöyle. Buradan V I P yediyi seçeceksiniz. Buna göre arkadaşlar yapacaksınız. Sonra göndere basacaksınız. Dediğim gibi Nisan'ın yirmi ikisine kadar bu etkinlik devam ediyor. Geçen ay bir ay sürmüştü etkinlik olup bir ay boyunca V I P olmuştuk arkadaşlar. Yani o eğer onu e, hazırlamış olsaydı videosunu, yani gerçekten bin dolardan fazla kazanç elde edildi bir ayda. Hatta iki bin dolara yakın. E, kısmet değilmiş arkadaşlar. E, biz de bunu değerlendirelim. on beş gün boyunca V I P olacağız. İnşallah on beş günlük süre zarfında arkadaşlar birçok etkinlik yaparlar ve güzel kazançlar elde ederiz. E, anlaşılmayan bir nokta yoktur. Bir de arkadaşlar şu resmi göstereyim. Mesela normalde, e, normalde startuplar e, şu şekilde. E, mesela globalde mesela V I P ona bin tane pay veriyor. Ama Türkiye arkadaşlar kullanıcılarına özel V I P on ile on altıya bin beş yüz pay veriyor. Yani daha fazla kazanç elde ettiriyor. Bunları da şöyle bir görün arkadaşlar. Görün istiyorum. Bu şekilde.
Peki şimdi bunları söyledik. Ee, bir daha bir toparlama yapıp sonra size bir, birkaç görsel göstereceğim kazançlarla alakalı. Hocam ne yapacağız? Bize son kez bir özetler misiniz? İlk olarak Gate T R Türkiye, yani Gate Türkiye ve Gate Global, Gate nokta i o diye geçiyor. Bunlara kayıt oluşturduk. Katılmak istiyorsanız eğer kimlik doğrulamamızı yaptık. Bu cepte değil mi arkadaşlar? Bu bir. İkincisi e, arkadaşlar e, ne yapıyoruz burada? Hacim yapıyoruz. Hemen açtım sayfamı. Hacmi nerede yapıyorsunuz şu gerekli hacim kısmını? T R'de yapıyorsunuz. E, belirtilen hacimleri yaparsanız e, karşısında yazan seviyeler, e, V I P seviyeniz bu seviyeye yükseltiliyor. Aynı zamanda e, beş yüz T L yatırırsanız arkadaşlar e, Gate T R e, şubesine, yani e, borsasına artı bir V I P seviyesi veriyor size. Mesela siz yedi bin dolar hacim yaptınız. Normalde V I P yedisiniz. Bir de gidip beş yüz T L yatırdınız. Ne oluyor? E, V I P sekiz olmuş oluyorsunuz. Onun dışında gelelim şu cüzdan varlığı. Bu cüzdan varlığı arkadaşlar sizin globaldeki hesabınız. Globalde bakın. Globalde bir kere e, buradaki etkinliklere katılmanız için şart neydi? beş yüz dolar globalde bulunması gerekiyordu. Globalde beş yüzden az bakiyeniz varsa zaten katılamazsınız. E, onun dışında beş yüzü zaten bulunduruyorsanız daha fazla atarsınız tabii ki. Arkadaşlar bakın şurada V I P dörde eğer V I P dört olduysanız üç bin iki yüz dolar bulundurursanız cüzdanınızda maksimum katılımı e, elde ediyorsunuz ve maksimum pay alırsınız. E, eğer beş bin dolar mesela bir alt seviyeye geçtim bulundurursanız e, V I P beş eğer maksimum e, katılım. E, en son mesela ben V I P on olacağım arkadaşlar. on bin dolar hacim yapacağım videodan sonra, kapattıktan sonra. Bir de cüzdan bakiyem e, globalde otuz bin dolar ve üstünde olursa altına lütfen düşmesin. Bakın buna çok dikkat edin. Düştüğü anda arkadaşlar etkinlikten pay alamıyorsunuz. Çünkü adam siz gidip orada katılırken ne yapıyorsunuz? otuz bin dolara göre katılı, katıldığınızı belirtiyorsunuz. E, ama sonra bir anda bakiyeniz otuz binin altına inerse cüzdan bakiyeniz e, hiçbir şekilde ödül alamazsınız. Bu şekilde bir son kez şunu da söyleyeyim. Hocam ben e, mesela V I P on oldum. otuz bin dolar değil de yirmi bin dolar yatırdım. E, cüzdanımda bakiyem var. Olur mu? Olur. Hiçbir şey fark etmiyor. Son olarak ne yapıyorduk? Form dolduruyorduk arkadaşlar. Formu nasıl doldurmanız gerektiğini söyledim. Bakın mantığı nasıl çok kavramışsınızdır. Hem Gate T R U D hem de Gate nokta i o global yani U D istiyor. Neden? T R'de hacim yap, globalde startup'a katıl. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben mesela katıldığım etkinlikleri sizlere göstereyim. Bir hesap yapalım. E, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kendi katıldığım startupları sizlere açacağım arkadaşlar şuradan. Bakın şuradan göstereyim. Startup. Bir gireyim o şekilde anlatacağım. Arkadaşlar bunlar benim e, tamamladığım startuplar. Hemen hemen hepsine katıldım. Özellikle kaçırmamaya dikkat ediyorum. Ben dördüncü seviyeyim. Eğer V I P on olsaydınız ne kadar kazanacaktınız? Onların bir hesaplamasını yapacağım. Ee, siz arkadaşlar ona göre hesabınızı yapın. Şöyle bir alsata geleyim. Spot işlemler. İşlemlerime bakacağım. Son işlemlerime. Oradan sizlere anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim emir geçmişime. Bakın startuplardan gelenlerden ben dördüncü seviyeyim. Az verdiğini göreceksiniz. Mesela burada bana BitMEX'in startup'ından yedi dolar kazanmışım. on yedi küsür tane vermiş. Daha sonra burada S F T'den on küsür dolar kazanmışım. Loop'tan on beş dolar kazanmışım arkadaşlar. Bu şekilde aşağı doğru iniyorum. Şöyle bir bakalım.
Evet, bu kısım böyle kalsın. Şimdi nasıl bir hesap yapacağız? Size hemen onu anlatayım. Şuradaki görseli bir açmak istiyorum. Daha demin bir payla alakalı görsel açmıştım. Evet arkadaşlar, bakın buradaki görseli açtım. Ben şu an V I P dördüm değil mi? Şu sol taraftakine önemsemeyin. Bu eski hali. V I P dört ne kadar pay alıyor normalde? yüz altmış. Eğer V I P ona çıkarırsam, ben çıkaracağım arkadaşlar. Ne kadar olacak? bin beş yüz pay. bin beş yüzü gelin yüz altmışa bir bölelim. Kaç kat olduğunu göstereceğim sadece size. bin beş yüz bölü yüz altmış. Eğer arkadaşlar ben V I P on olsaydım ve bu etkinliğe katılsaydım kaç kat fazla kazanacaktım? dokuz küsür kat daha fazla alacaktım. Yani bu ne demek? Hemen geliyorum. Daha deminki sayfayı açın. Bakın dokuz nokta üç aklınızda tutun. Bu kat demek. dokuz nokta üç kat. Siz de bu şekilde hesaplarsınız. Mesela bulunduğunuz seviyeye bakın. Yükselttiğinden kaç kat kazanacağınızı, daha fazla kazanacağınızı hesaplarsınız. Geldim buraya. Normalde ben ne kadar buradan BitMEX token kazandım? altı nokta doksan sekiz. Bakın bunu getirip çarpı yedi nokta üç diyorum. Mesela seviyemi arttırsaydım ne kadar alacaktım? elli dolar. Bu bir. Bu bir cepte değil mi arkadaşlar? Şimdi alttakine geldim. Normalde ne kadar veriyor? on nokta yetmiş iki. Arkadaşlar bunu dokuz küsürle çarptığımda yüz dolar falan yapıyor. Bakın burada on bin dolar için yirmi beş otuz dolar fee ücreti vereceksiniz ama sadece şu iki etkinlikten zaten arkadaşlar yüz elli yüz altmış dolar aldınız. Devam edelim mi hesaplamaya? Bunlar bakın kaç günlük etkinlikler. Ben birazdan size on beş günlüğe bakacağım. Şöyle aşağı doğru devam ediyorum. Birazcık istatistiksel arkadaşlar. Bakın şurada bir etkinlik daha var değil mi? Ne kadar almışım? on beş nokta altmış sekiz. Bu V I P dörtgen on beş nokta altmış sekizi dokuz nokta üç ile çarpacağım. Kaç dolar geliyor? yüz kırk beş dolar, bu da cepte. Bakın arkadaşlar bu şekilde şu D F'yi ben buraya depozit yapmıştım. Bu arkadaşlar başka yerden geldi. Bakın şurada beş nokta on sekiz arkadaşlar, bunu da çarpın. Yani bu da dediğim gibi elli dolar falan ediyor. altı nokta seksen üç yedi dolara yakın. Yani bu da yaklaşık altmış dolar falan yapıyor. E, altta altı nokta üç dolar var. Bunu dokuzla çarpın, altmış dolara yakın. E, şurada bakın. Şöyle bir göstereyim size. yirmi altı nokta seksen iki dolarlık bana bakın dört arkadaşlar dört pay aldığımda gelen, yani seviye dörtken gelen tutar. Bunu bir çarpalım mı? Bakın sadece bir etkinlik. yirmi altı nokta seksen iki değil mi arkadaşlar? Çarpı bunu dokuz nokta üç ile çarpayım. Ne kadar geldi? Bana arkadaşlar iki yüz elli dolar geldi. Şimdi diyeceksiniz hocam iki yüz elli geldi ama bu mesela arkadaşlar bu proje ilk defa listelenmişti. Bu yükseldi, ben bunu yüksekte satamadım. Bir de öyle durumlar var. Gidip mesela bu size e, mesela arkadaşlar verilen ön satıştan verilen tutar. Bir de bunu e, çarpı iki çarpı üç yapma olasılığı da var. Bunları göz önünde ben bulundurmuyorum. Onu da söyleyeyim size. Şöyle yüksek kazandıklarımdan birkaç göstereyim arkadaşlar. Mesela sekiz dolar var burada. E, görmüş olduğunuz gibi şurada arkadaşlar on yedi küsür dolar var. on yedi küsür. Yani hesaplamayı az çok anlamışsınızdır. on yedi çarpı dokuz nokta üç yapsak Ne yapıyor? yüz elli sekiz dolar. Yani arkadaşlar sadece şuradaki etkinlikler e, hesaplanırsa zaten muazzam paralar kazanma durumumuz mevcut. E, anlatacaklarım bu kadardı benim bu etkinlikle alakalı. Yani bakın buna kimlerin katılması mantıklı? Mesela arkadaşlar gidip sağda solda paranız var boşta. Tether saklıyorsunuz veya yüklü miktarda kripto para saklıyorsunuz. Ne yapın? E, gidin arkadaşlar Gate T R'ye önce bir Türkiye'ye üye olun. E, burada bir hacminizi yapın paranızla. Daha sonra paranızın hepsini getirin Gate Global'e aktarın. Burada dursun. Daha sonra formu doldurun arkadaşlar. Hem paranız burada duracak hem de arkadaşlar burada beleş para kazanacaksınız. Bu arada startuplardan kazanç elde ederken arkadaşlar sizden kesinti yapmıyorlar. Paranız olduğu gibi duruyor. Ekstradan bakın iki yüz elli dolar, iki yüz dolar, yüz elli dolar gibi paralar kazanacaksınız. Yani bunlar belki tutacağınız tutar fazla olabilir ama herkes bütçesine göre katılsın. Yani illa gidip arkadaşlar ben otuz bin dolar dedim diye otuz bin dolarla girmek zorunda değilsiniz. iki bin dolar varsa iki bin dolarla girin arkadaşlar. Bu şekilde. Anlatacaklarım bunlardı. Videomuzun açıklamalar kısmında Gate Türkiye'nin kayıt linki, Gate Global'in kayıt linki ve tanıtım videomuzun arkadaşlar linkleri, linki olacak. Aynı zamanda yapmanız gereken adımlar arkadaşlar, buradaki adımlar hepsi tek tek olacak. Bakarsınız ona göre yaparsınız. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Uzun video oldu. Bunun için de arkadaşlar kusura bakmayın gerçekten. Biraz detaylı anlatmaya çalıştık. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.